Makinemin kapsama alanını genişlettim. Böylece süper kahramanlar sinema görünümlü fırınımda ölünce yeni hapishanemde canlanacaklar. <laughs> Ama şimdilik bunu gizlemeliyim. Örümcek Adam görürse dikkatini çekecektir. Bana güvenmediğini hissedebiliyorum. Tuzağımı çalıştıracağım zaman bunu tekrar aktif hale getireceğim. Tuzaklı sinema salonumu son bir kez test edeyim. Ha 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 ha. Bütün süper kahramanlar fırınımda yanacak. Hepsini yakalayacağım. Ha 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 ha. Şimdi örümcek bebeği bulmalıyım.
Çok heyecanlıyım örümcek bebek. Beni gördüklerinde nasıl tepki verecekler çok merak ediyorum. Ya benden hoşlanmazlarsa?
Merak etme arkadaşım. Herkes seni sevecektir.
Ne kadar ilginç evler. Bunları da mı siz yaptınız?
Evet şaptal, biz yaptık tabii.
Ne kadar güzel yapmışsınız.
Ne? Şaptal bu yav. Hemen yakalamalıyız. Kuzen! Kuzen çabuk gel çabuk.
<laughs> Ne oldu kuzen?
Hemen gel hemen.
Venom neredesin? Yukarıda mısın yoksa? Venom! Burada da yok. Ne? Gözlerime inanamıyorum. Örümcek bebek ve onu kuşa çeviren adam gelmiş. Şimdi gösteririm ben sana. Seni kafandan şişleyeyim de görsen. Ee, ne oldu yav? Daha oku fırlatmadım bile. Örümcek bebek. Eyvah! Ne oldu bunlara? Hiçbir şey anlamadım. Örümcek bebek nereye gittin?
<laughs> Nasıl zımbaladım ama?
Joker, sen mi yaptın bunu?
<laughs> Evet, hem de tam kafadan.
Örümcek bebeğe de vurdun. Ama neden yaptın bunu?
Ben o adamı vurdum ama <laughs> örümcek bebekten yanında olunca <laughs> o da uçtu.
Yav yine mi havaya uçurdun?
<laughs> Evet kuzen, hem de tam kafadan.
Yav zula mı oynuyorsun kardeşim? Üstüne atlayıp tutacaktın ya.
Hadi hadi gidelim de örümcek bebeğe çıkaralım Abuzi'nin yanından.
Evet gidelim. Acilen şaptal şapşikini görmem gerekiyor.
Tüh beceriksiz, sen de mi yakalandın? Neden dikkat etmedin? Şimdi kim kurtaracak bizi?
Özür dilerim patron ama ben sizin yakalandığınızı bilmiyordum.
Ona patron deme şaptal. Hem özür dilemene gerek yok ki. Sen kötü bir şey yapmadın ki.
Bak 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 bak. Bacak kadar boyu var. Benden uzun dili var. Sen karışma bakayım. Patronla adamları arasına girilmez. Hem senin ne işin var burada?
Buraya nasıl geldim ben de bilmiyorum. Ama dostlarım bizi çıkaracaktır. Şaptalla beni yani, sizi değil.
Şaptal, örümcek bebekle dost mu oldun sen?
Evet patron, örümcek bebek artık benim dostum oldu. Bir sakıncası olmaz değil mi?
Yo, olmaz. Benim dediklerimi yaparsan hiçbir sakıncası olmaz.
İyi o zaman, çok sevindim.
Kötü adamların dediklerini yaparsan sen de kötü adam olursun şaptal. Ve Abuzi kötü bir adam.
Öyle mi? Patron sen kötü bir adam mısın?
Evet evet çok kötü bir adam. <laughs> Patron çok kötü. Kötü bir adam patron. <laughs>
Abuzi'nin dediklerini yaparsan buradan çıkamazsın şaptal. Çünkü sen de kötü adamsın demektir. O yüzden çıkmana izin vermezler.
Oo, aklım karıştı ama ne yapacağım ben?
Gel bak sana ne diyeceğim. Dur kulağına söyleyeceğim, kulağına. Bak şimdi iyi adam oldum deyip çık buradan. Sonra da gizlice gel ve bizi çıkar buradan, tamam mı?
Ama patron.
İşte geliyor Tırıvıdankus. Dikkatlice ineyim şuraya. İmdat! Kimse var mı acaba? Çukura düştüm, yardım edin. İmdat! Kimse yok mu? Biri beni çıkarabilir mi buradan? Yardım edecek kimse yok mu?
Ne oldu? Neden bağırıyorsun?
Buraya düştüm Tırıvıdankus. Çıkmama yardım eder misin? Ayağımı incittim galiba.
Hmm, tabii dostum. Al bakalım. Bunlar işine yarar.
Oo, evet evet. İşime yarar dostum. Teşekkür ederim.
Nasıl düştün buraya?
Gökyüzüne baka baka yürürken görmemişim çukuru. Düşüverdim içine. Teşekkür ederim Tırıvıdankus. Sayende çukurdan çıktım.
Önemli değil dostum. Ben de örümcek bebeği arıyorum. Nerede bulabilirim acaba?
Evine baktın mı dostum? Ben de ne zamandır görmüyorum gerçi.
Evet, evine baktım ama yok. Onu bulmam gerekiyor. Haydi görüşürüz.
Tamam dostum. Bana yardım etti. Ama nedense hala güvenesim gelmiyor. Olur olmadık şeylerden mutlu olan, Layla Lom şarkı söyleyen Tırıvıdankus gitti. Yerine eski Tırıvıdankus geldi sanki. Umarım yanılıyorumdur.
Örümcek adam benden şüpheleniyor. Yardım edecek miyim diye beni deniyor. Benim bildiğim örümcek adam böyle bir çukurdan çıkmak için kimseden yardım istemez. Her neyse, örümcek bebeği bulayım artık.
İyi misin örümcek bebek?
İyiyim Cincap. Ben buraya nasıl girdim biliyor musun sen?
Ben yaptım örümcek bebek, kusura bakma. <laughs> Yanındakini zımbalayayım derken <laughs> sen de kim vurduya gittin.
Onu neden vuruyorsun kuzen Joker? O benim dostum.
E, dostum mu? Seni kuşa çeviren biriyle nasıl dost olursun örümcek bebek?
Beni de örümceğe çevirdi ya. Hani bir gün sonra eski halime dönecektim şapşik. Hala örümceğim ya, bir ay geçti be.
Özür diliyorum sizlerden. Patron ne dediyse onu yaptım ben. Ama iyi bir insan olmaya karar verdim. Beni bırakır mısınız?
Yok ya. Önce beni eski halime çevirmeye ne dersin? O zaman inanırım iyi insan olduğuna.
Olur, ben zaten ilaç getirmiştim. Onu içince eski haline döneceksin.
Sahi mi ya? Ver çabuk ver. Ver hadi. Pışık! İlacı alacak ama bırakmayacak şaptal. Sakın verme. Bu örümcek palyaçoya güven olmaz. İyi bilirim ben onu. Sen karışma Abuzer Kadayıf. İlacı vermezse çıkarmam onu buradan. Ya kaçıp giderse?
Ama örümcek bebeği çıkarmamız lazım Joker.
Ben sevdim burayı. Çıkmak istemiyorum.
Ya bu bebek de bir acayip. Çıkmayacağım diyor ya. Kuzen sen çatıya çık bakayım.
<laughs> Tamam kuzen.
Örümcek baby. Şimdi kapıyı açacağız. Hemen çık, tamam mı? Şapşik sen sakın çıkma. Seninle işimiz bitmedi.
Tamam, bekleyeceğim burada.
Tabi tabi bekleriz. Açın kapıyı açın. Çıksın örümcek bebek. Biz bekleriz burada. Kaçmayız. Hiç merak etmeyin.
Sincap hadi aç kapıyı.
Tamam açıyorum. Aha açtım.
Çekilin, tutmayın beni, kaçıyorum buradan. Çekilin çekilin.
Ha, kaçıyor kaçıyor.
Kuzen.
Efendim kuzen.
Zımbala.
Zımbaladım.
Hoş geldin Abuzittin. Nasılsın görmeyeli? <laughs>
Yine mi buradayım? Aman bayağı da uzaklaşmıştım yahu.
Örümcek bebekten başkası çıkarsa zımbalarız. Zımbacı kuzen yukarıda bekliyor. <laughs> Haydi örümcek bebek çık bakayım.
Hayır çıkmıyorum ben. Arkadaşımı burada bırakamam. Onu çıkarırsanız o zaman çıkayım ben de. O artık iyi bir insan.
Ne iyiliğini gördün sorabilir miyim acaba örümcek bebek?
Evet yav. Önce şu ilacı versin de kurtulayım şu kıllı bacaklardan.
Şaptal ilacı verir misin? Örümcek adamla konuşacağım. Seni bırakmasını söyleyeceğim ben. Sen merak etme.
Sakın verme şaptal. Güvenme onlara.
Ben örümcek bebeğe güveniyorum patron. Al ilacı yabancı dost.
Enayi misin sen ya? Tüh. Şimdi ayva yedik işte. dokuz yüz doksan dokuz bölüm çıkamayacağız buradan.
İçeyim şunu bakayım.
İç bakayım ne olacak çok merak ediyorum.
Aha içtim. Tamam mı? Oldu mu?
Yo, pek bir şey değişmedi. Yine çirkin bir surat görüyorum. <laughs>
Oldu kuzen oldu. <laughs> Ben burada görüyorum.
Olmuşum ya işte. Bak iki tane bacağım var. Hem sen kendine bak tüylü. <laughs> Ben insanım artık. <laughs> Haydi ben gidiyorum. İşim gücüm var kardeşim. Siz ne haliniz varsa görün.
Teşekkür ederim Şaptal. Örümcek baba seni bırakacak değilsen hiç merak etme. Dostum Cincap konuşuyor onunla. Değil mi Cincap? Konuşuyorsun değil mi?
Ee, tabii tabii konuşurum örümcek adamla.
Gel vatandaş gel. Atlar var atlar. Siyah at var, minik at var, küçücük atlar var, çok şirin atlar var. Ya neden almıyorsunuz, sabahtan beri bağırıyorum ya. Hani siz atları çok seviyordunuz. Sabahtan beri bir tane at satamadım be.
Siyah at var mı yeğenim? Siyah at.
He var dayı, siyah at var hem de bir sürü.
Ha iyi o zaman, benim de var da.
Ya dalga mı geçiyorsun sen ya? Komik köylü seni. Ya dayılar neden at almıyorsunuz? Ucuza veriyorum bak, at başına seksen altın. seksen altına atları alabilirsiniz. Hem de hepsini. Hepsini veriyorum.
Biz artık at istemiyoruz yeğenim. Bize abara getirin abara.
Ne? Abara mı? O ne ya? Yeni bir at çeşidi mi?
Abara abara. Hani sinemalarda gösteriyorsunuz ya bize. Abara yahu. Ferrari abarası var. Porsche abarası var. Lamborghini abarası var.
Ha, araba! Araba desene ya.
Bak abara getirirsen hepimiz alırız.
Ya nasıl getireyim Minecraft'ta araba? Ama var ya bir getirebilirsem çok zengin olurum ya. Bütün köylülere araba satarım. Hem de en antika arabayı getirsem bile satabilirim ya. Ha. O zaman ben araba getireyim buraya. Araba getireyim, araba satayım. Tamam köylüler, hepinize araba getireceğim. Siz hiç merak etmeyin. Hepinizi araba sahibi yapacağım.
Getir getir. Abara getir. Hepimiz alırız.
Tamam, hadi ben gidiyorum. Hepinize abara getireceğim. Araba getireceğim yani. Hadi hoşça kalın. Zengin olacağım zengin. Yalnız nasıl getireceğim onu bilmiyorum işte. Bakalım bir yolunu buluruz.